Bu FETÖ meselesi, herkes bunu 1962 yılında başlatıyor. Tamam, bu 1962'den itibaren bir Fetullah Gülen hareketi var İzmir'de. Daha öncesi Edirne, Tekirdağ var. Fetullah Gülen'i anlamak için devlete mi sızdı yoksa onu devlet, derin devlette mi aldı? İyi tespit etmek lazım. Onu tanımak için birinci tanımamız gereken kişi Fuat Doğu. Fuat Doğu bir generaldi ve bu aynı zamanda MİT müsteşarı da oldu. Aynı zamanda da CIA'nin aslında o zaman çok yakın ilişkiler vardı. Sanki Türkiye'deki istasyon şefi gibi. Bunu da kendisi itiraf ediyor. İşte Fetullah Gülen'i örgütleyen kişi, devletin içine alan kişi Fuat Doğu. Bunu Diyanet'in içine alan kişi de Yaşar Tunagür. Şimdi Yaşar Tunagür'ü anlamadan bunu anlayamazsınız. Yaşar Tunagür'ü Türkiye hiç anlamadı. Yaşar Tunagür hakkında Mecliste Araştırma Komisyonu kuruldu. Yine anlaşılmadı. Aynı şekilde Senato'da bir araştırma komisyonu kuruldu. Yine anlaşılmadı. FETÖ'nün 1972, 1974 MSP-CHP koalisyonunun kurulması ve dağılması süreci, 1976, 1980 İran devrimi sonrası ve 12 Eylül'ün ortaya çıkması, 1978 bu aynı zamanda PKK'nın ortaya çıkması, 1976'da Diyanet Vakfı'nın kurulması. Bakın bunlar hepsi etap etap. Ama bunların hiçbirini bir defa vakayı, aynı şeyi demin PKK için söyledim. FETÖ gerçek anlamda teşhis edilmiş bir yapı değil. Özal dönemi geçtikten sonra bugünkü FETÖ diye kastettiğimiz yapı 1991 yılında kuruldu. Sovyetler dağıldı. Ardından NATO'da bir toplantı yapıldı. Hatta Thatcher, tehlikenin rengi kırmızı mı yeşil mi, artık tehlikenin rengi yeşil dediler. İşte o yeşil tehlikeye karşı nasıl bir tedbir alınacaktı? Amerika'da iki proje hazırlandı. Bir tanesi Rand Corporation'dan Graham Fuller, İslam'a karşı havuç politikası. Bunları iktidar ve sermaye ile tanıştırırsak gruplar kendi arasında rekabet yapıyor, nötr hale geliyorlar ve daha ılımlı hale geliyorlar. Bunlarla çatıştığımız zaman direniyorlar. Biz de istediğimizi yapamıyoruz. Onlarla da giderek İslam dünyasında Türkiye üzerinden bir Amerika'nın yalnızlaşması söz konusu oluyor. Biz bunu siyaset üzerinden dönüştürebiliriz dedi. Buna karşı Brzezinski ise Ulusal Güvenlik Danışmanı, hayır bunlara bu iktidar ve servetle tanışmalarına fırsat verirsek tehlikeyi büyütmüş oluruz, kontrol edemeyiz dediler. Sonuçta NATO'dan çıkan karar ılımlı İslam'a karşı havuç, radikal İslam'a karşı sopaydı. İşte ılımlı İslam'ı örgütlemek üzere Fethullah Gülen'le anlaştılar. Radikal İslam'a karşı sopayı da YÇG üzerinden örgütlediler. Ben bunları aslında, çünkü bunu nereden biliyorum? O süreci çok iyi biliyorum. Çünkü o süreçte ben solla filan da diyaloglarım olduğu için işte daha sonra biliyorsunuz Toktamış Ateşi programlar filan yapıyorduk. Fethullah Gülen de o zaman bana değil aslında programa Toktamış Bey'le beraber hoşgörü ödülü vermişti. Benim bu işin, yani bu iş derken Fethullah Gülen'e bağlı değil, bu İslam, ılımlı İslam politikası içerisinde politik örgütlenmeyi benim yapmam istiyorlardı. Ve bununla ilgili ben Graham Fuller'le de görüştüm. Başka görüşmeler de oldu. Ve bunları ben dedim açıklarım. Ben birileriyle Müslümanlar hakkında konuşuyorsam ve Amerikano İslam geliyor diye, bu din benim dinim değil diye bu yeni baskısı. Hatta bu yeni baskı için de o günleri anlatan bir bölümde ben CIA ile falan bak geldiler konuştuk diyorum. O FETÖ olayını anlatıyorum o zaman. Dilipak Amerikancı mı diye. Yörünge dergisi aslında benim lehime. Bu adam ne diyor? Amerikano, İslam geliyor diye. Bakın kimse bunları görmek istemedi.